Evet arkadaşlar, bugün trolle kasıyorum. Saat beş buçuk falan. Yani J R kadar burada olurum büyük ihtimalle. Yani bir iki saat falan kasacağız. Bakalım trollden güzel şeyler alabileceğiz mi? Birinci boss'umuz çıktı. Sayacağım bunları. Çıkan boss'ları göstereceğim. Bir iki ya da üç saatlik slot maceramız ne olacak ona bakacağız. Videonun sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, trolle devam ediyoruz. İlk turdan üç bus bir bes aldım, şuraya koydum. İkinci turda bakalım bir şey çıkarabileceğiz mi? Ekstra işte bunun glaive'leri var, çitinleri var. Yandan çıkan. Slot güzel ama önemli olan slotta durabilmek. Şöyle bir devam edelim bakalım bir şeyler çıkarabileceğiz mi? Ve çok çabuk bowl'larınız yanıyor. Seri repair gidiyorsunuz derken bir bus aldım. Şu an partiyle box'ız arkadaşlar. Ee, buslar sadece. Bus bes. Bilginiz olsun. Amacım şu an on tane bus. İki gündür sürekli video atamıyorum. Bunu da altı gibi falan paylaşacağım bugün. Bir iş var, onunla uğraşıyorum da arkadaşlar. Çok tatlı güzel bir iş de. En azından güzel bir tecrübe yaşamış oldum. O yüzden bir gün kasamadık yani. Bakalım bir şey çıkarabileceğiz mi? Güzel boostlar alabileceğiz mi buradan? Şöyle bir tur daha döneyim. Bu video güzel olacak çünkü bu videoda upgrade olacak. İşte şu glaive'leri, çitinleri falan basarız. Birkaç tane daha glaive'le çitin atarsa çok tatlı olur.
Tekrar karşınızda olurum arkadaşlar itemler çıktıkça. Evet arkadaşlar, ikinci turdan yedi buz bir best aldık. İlk tur üç buz bir besti. Toplamda on buz iki best oldu. Bilginiz olsun. Slota devam ediyoruz. Bakalım bu tur kaç tane gelecek. Sevdim ben bu işi. Turu başı böyle bu slotların gelmesi. Gerçekten güzelmiş. Devam edelim. Tekrar buz aldığımız zaman sizinle olacağım. Evet arkadaşlar, ikinci turdan beş tane buz bir bes geldi tekrardan. Onları da koyuyorum. Bir tane ekstra çıkmıştı. Onu yeni paya saydım. Bilginiz olsun. Devam ediyoruz. Bakalım ne kadar daha çıkacak. Bir glaive daha geldi bu arada. Deli gibi glaive kastık. Şöyle bir ilerleyelim. Birazcık sizle birlikte keselim. Diğer turda görüşelim olmadı. Diğer tur ne kadar alacağız? Zaten upgrade'de bayağı bir uzayacak videomuz. Bilginiz olsun. Diğer turda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, slot kesmeye hala devam ediyoruz. Pot almaya geldim. Şunları şöyle koyalım. Şunları atalım. Daha bunları satmayacağım. Bunları en son hesaplayacağız. Ee, şu an beş M nakit coin'den kastım. Onunla pot almak istiyorum ama bize biraz daha para lazım. Yetmez çünkü. beş M kasadan kullanacağız herhalde. Potumuzu toplayalım. Bayağı bir upgrade olacak bugün. Pot depolamaya devam. beş M nakiti unutmayalım da. Karışmasın, onu ne kadar kastığımızın hesabı olacak o. Bir on M'e yakın harcayacağım üstümden. altı M kırmızı pot harcadım. on M'de mavi pot harcayacağım.
Şöyle potumuzu tamamladı. Yeter bu kadar. kırk altı M vardı. otuz dört M aldı. Totalde on M harcamış oldum. Bilginiz olsun. Tekrar geçtim Andream'a. Slotuma gidiyorum. Evet arkadaşlar, farmımız bitti. beş, beş buçuk arası başlamıştık. Tam sekiz saat farm atmışız trollde. on sekiz tane buz, üç tane bes almışız. Bu sekiz saatin içinde darlamalar, K S'ler, işte slot darlamaları çok oldu. Bilginiz olsun. Hepsi dahilinde sekiz saat. Ee, ve partice kastık. Box yaptık. İşte üç troll de bizdeydi. iki troll yeri geldi, iki troll bizde oldu. Yeri geldi bir troll ama üç troll kastık. Kişi başı e, kaç? yedi ya da sekiz kişiydik, evet. Bana gelen on sekiz buz, üç tane bes, iki, dört, altı, yedi tane glaive ve çitinler ve diğer boostlar. E, beş M nakit kastık. Bildiğiniz üzere videoda göreceksiniz ki pot da aldık. on iki M, on bir buçuk M pot harcadım. Yaklaşık beş M, beş M'e yakın bir para kastık bu arada. beş M nakit var. Ee, burada buradan gelecekler var. Şu scroll'lar sadece on M yapıyor arkadaşlar. Düz bir şekilde satıldığı zaman on M yapıyor. Şunlarla birlikte hepsi on M yapıyor. beş M nakit kasmıştık. Sırf on beş M nakit kasmışız bunlarla. Onun dışında iki, dört, altı, yedi tane. Bunları bir M'den satılıyor biliyorsunuz. on beş desek yirmi iki M. Ee, diğerlerinden de bir M'den satsak işte yirmi dört, yirmi beş desek yirmi altı eder. yirmi yedi. Hadi bunu da ekle yirmi sekiz M. Yani top, totalde nakit olarak yirmi sekiz, yirmi sekiz M nakit kasmışız. on sekiz bus ne yapar? Onları da hesaplayalım hemen. Bilgisayardan açmayacağım. Telefonumdan açacağım hesap makinesini. Hesap makinesi, hesap makinesi. Neredesin? Neredesin? Bakıyorum. Buldum. Şimdi arkadaşlar on sekiz çarpı iki nokta üç yüz elli diyelim. Eşittir kırk iki nokta üç M. üç M de oradan ekle. Artı üç kırk beş nokta üç artı yirmi yedi mi demiştik? yirmi yedi dedik, yirmi sekiz diyelim. Eşittir. Arkadaşlar yetmiş üç nokta üç M nakit kasmışız bugün. Para değerinde yetmiş üç nokta üç M kasmışız. sekiz saatte trollde. Bence gayet çok iyi. Yani bunu demek ki on on iki saatte tamamlasaydık bir, bir G B'ye yakın kasacakmışız.
Çok tatlı oldu şu yan droplar özellikle. Ee, ama ben bunları basacağım, bilginiz olsun. Ben bunların hepsini basacağım. Şimdi zaten upgrade videomuzla karşınızda olacağım. yediye kadar sallayacağım. Zaten buradan iki tane artı yedi olsa yirmi M ediyor, bilginiz olsun. Bakalım neler olacak. Şimdi upgrade videosuyla karşınızda olacağım. İyi seyirler.